Kitap dağıtım töreni için burada bulunmaktayız. Burada birçok sınıflarda engelli arkadaşlara, öğrencilere ilköğretim, lise, efendim işitme engelli, lisans ve ön lisans öğrencilerinin burada olduğunu ve bu eğitimlere devam ettiklerini gördük. Tabii devlet olarak da sahip çıkılmaktadır bu etkinliklere. Büyükşehir Belediyesi olarak bugünkü katkımız bir kitap dağıtımı şeklinde oldu. Ben bu vesileyle burada olan öğrencilere başarılar diliyorum. Hayatlarında sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürler diliyorum. Katkısı olan eğitimcilere, öğretmenlere, Milli Eğitim Şube Müdürümüze de ayrıca şahsım ve Büyükşehir Belediyesi adına teşekkür ediyorum.